kırk sekizinci bölüm altı konuşacağız. Neler olacak? Hepsini konuşacağız. Ama öncelikle yayınımda gelmek isteyenler gelebilir. Gel- geleceğinizi bekliyorum. Bunlar. Siz geldiğinizde hemen başlıyorum. Konuşmaya hemen başlıyorum siz geldiğinizde. Önce başlamak istedim. Siz olmak siyah. Ve bu arada arkadaşlar size haberiniz olsun. Bir buçuk aydır size canlı yayın ilk kez yani ikinci yayınım bu. Dün yaptım. Sonra engel yapamıyorum. Olamadığı için kusura bakmayın. Biriniz yayınıma hoş geldiniz. Arkadaşlar o zaman Hudutsuz Sevda konumuza başlayalım. Arkadaşlar bir hafta, iki hafta oldu Hudutsuz Sevda dizimizin fragmanına. Fragmanında gördük Zeynep'in ölüm sahneleri, ölüm sahneleri vardı. Ama arkadaşlar Zeynep tabii ki de ölmüyor. Zeynep dizimizde kalacak, yaşayacak şükür. Dizimizde Zeynep bir şey olmayacak. Halil İbrahim yaralı kalacak, bir anda Halil İbrahim diyecek, kollarımda öldü. Böyle şeyler diyecek. Ama şükür Zeynep diziden ölerek ayrılmıyor. Zeynep evet ikinci fragman yarın gelirse hafta yarın öbür gün Hudutsuz Sevda başlar diye düşünüyorum. Çünkü fragmanda ay demiyor kaç Ocak. Fragman Perşembe günü yazıyor. Arkadaşlar Zeynep trafik kazası geçirdiler. ikinci bölümde. sekizinci bölümde Zeynep'in ölüm gösteri ambulans kalpleri kalbi duruyor. Arkadaşlar hastanede kalbi duruyor ama ambulans alınca herhalde kalbini geri dön geri dönüyor. Ve Zeynep bir şey olmuyor. Olmuyor. Herkes zaten görüyorsunuz. Apar topar evden çıkıp hastaneye koştular. Fragmanını da izledik. Yani çok duygusal bir sahne diyebiliriz. Zeynep'in ölmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü Zeynep ölseydi kesip kesip böyle Zeynep'in ölüm sahnesi falan demezdi yani. Böyle şeyler demezdi fragmanda. Ama ölmüyor yani şükür. Dizide hayat kalıp devam edecek. Doktorlar kalbini geri döndürecek. Ama ben Ne diyecektim unuttum. Ve Halil İbrahim'in dedikleri insanlar endişe, endişe yaptı. İnsanlar ne diyeceğini şaşırdı. Tabii ki Halil İbrahim olmuyor ikisine de. Halil İbrahim zaten yaralı gözüküyor. Diyor ki Zeynep kollarında öldü, böyle şeyler. Zeynep kesin ölerek ayrılmıyor. Bundan bir şüpheniz olmasın. Merak etmeyin, dizimde kalmaya devam edecek Zeynep karısı ve Şota onlar. Ne bilmiyoruz. Sadece fragman bugün sadece Zeynep Halil İbrahim konuşacağız. Yarın eğer ikinci fragman gelirse yarın size bir analiz çekip paylaşabilirim. Yani eğer ikinci fragman gelirse gelmezse de analiz çekmem anlarsınız yani. Bunun için çok merak ediyoruz. Yani Hudutsuz Sevda, Uzak Şehir, ikisi fragman aynı gün yayınlandı. Genelde Hudutsuz Sevda her pazartesi yayınlanırdı fragman. Biz de dün onun merakını bekliyordum. Baktım gelemedi dedim ki bu hafta yok dedim. Bir baktım salı günü, bugün yedi Ocak. Baktım yedi Ocak'ta geldi. Çok şaşık, şaşırdım kaldım. Dedim hayret. Kendi Hudutsuz Sevda her pazartesi gelir diye düşündüm. Yani düşünmem de biraz mantıklı gibi geldi bana. Ama ben de Hudutsuz Sevda'da bir şey olur düşünüyorum. Bir gece mesela yani arkadaşlar anladığım kadarıyla Hudutsuz Sevda en geç dokuz Eylül Ocak'ta çıkacak diye düşünüyorum. Çıkmazsa bir haftalık haber gideceğiz. Bırakacağız. Arkadaşlar İnşallah Zeynep'le bir şey olmaz diyorum. Her karısı inşallah bir şey olmaz. Zaten Kaan bence bedelini ödeyecek. Yani İskender'in yaptıkları her şey bence gözükecek diye düşünüyorum. Ama orada sadece Halil İbrahim. Tane orada biz trafik kazasını izledik. Hüseyin, Oğuz ve Mecnun'la Halil İbrahim gördük. Ve Kaan, Osman. Onları gördük. Apar topar hastaneye gitti. O sahneyi gördük. Bence ikinci fragmanda gözüküyor diye düşünüyorum İskender. İşte ondan gözüküyor diye düşünüyorum. Hakan gördük. Zaten bir şey yaptığında gördük. Bence düşünecek bir şey yok diye düşünüyorum arkadaşlar.
Bu sene bu hafta gelirse yeni bölüm. Haftayı kırk dokuzuncu bölümü izleriz. Ben de bunu düşünüyorum. Bence Zeynep ölür. Zaten onda yaralı çıkıyor. Ama Erdem yaralı çıkarken en merak ettiğim şey Zeynep. Zeynep çok da merak ediyoruz. Zeynep malum bir kere yirmi dokuzuncu bölümde normal işlendi. Bunda Zeynep bir şey olmadı. Ceylan öldü. Hayır bir şey olmuyor. Bakın Zeynep ölüyor mu yaşıyor mu belli değil. Yani hı. Bence Nedim'in onların haberi olacak. Hapishaneden kızının durumu. Bakın neler olacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Gerçekten çok endişeliyim. Neler yaşanacak? Dizimizde kim ölecek, kim kalacak? Yani önemli ayrılıklar da var arkadaşlar. Belki zengin bir karakter katılır diye düşünüyorum. Yani Esma'nın babası ya da bir düşman katılır. Arkadaşlar bunu düşünüyorum. Ve tabii ki arkadaşlar eğer yarın, yarın Hudutsuz Sevda ikinci fragman gelmezse, bir gecemizde ikinci fragman gelirse yarın tabii ki. Şimdi belki bir yayın açarım diye düşünüyorum. İkinci fragman gelmezse size açamam. Arkadaşlar bunun haberiniz olsun. Çünkü konusunu altı açamıyorum bugün. Bizim çocuk sayfa zaten. Rusya'nın analizi. Bu da biraz unuttum. Bugün ben analiz çekmek istedim dedim. Belki adımda analizime de gelmiyorum. Arkadaşlar bir Ocak'tan beri YouTube'da canlı yayın açıyorum. Yani ara ara açıyorum. Neden? Çünkü müsait olmadığım için ara ara açıyorum bu saatlerde. Bu arkadaşlar ben açtım. Size akşamlar açacağım. Bu arada bir yayınıma gelmiş. Hoş geldin. Ben görüyorum geldin senin ki ne geri çıkıyorsun? Yemin ederim çok komik. Yani geçen gün ilk yayın açtığımda Zeynep diye bir kız geldi. Hudutsuz Sevda bir gece masalı sordu. Keşke bu akşam da gelse, bu akşam da yine bir gece masalı sorsa. Biraz sohbet edecek Zeynep'le.
Hadi gelir misin lütfen yayınıma? Arkadaşlar şimdi bulduk Sevda yayın. Arkadaşlar ben bu yayını kapatıyorum. Yeni bir yayın açacağım. Sohbet yayını. Bu yayın analiz yayınıydı. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi ben bu yayını kapatıp yeni yayın açıyorum. Ve kanala abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Ondan sizi beklerim yayınıma. Yeni yayınıma.